Baba şimdi yürüyor mu bu?
Arkadaşlar merhaba. Vural Efe. Hayır, gitmiyor tabii ki gemi.
Niye? Niye baba?
Çünkü gemi karada duruyor artık. Biz neredeyiz Vural Efe? Biz Samsun'da Bandırma Vapuru'ndayız.
Atlayayım mı? Atlayayım mı?
Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Atlayayım mı?
Hayır, buradan atlanır mı Vural Efe? Ne yapıyorsun?
Anne.
Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı ve Samsun'a ayak bastığı gemideyiz. Gel buradan gidelim. Oradan geldik, buradan döneceğiz. Gel. Buradan döneceğiz. Devam et oradan. Gel buradan da bakalım içeriye. Burada Mustafa Kemal Paşa, içeriye girmiyoruz. Ve silah arkadaşları var. Bak bu çok fazla içeri girdin mi alarm çalıyor. Karşı taraftan da öyle. Burada Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarını temsilen yapılmış balmumu heykelleri var.
Yapayım mı bir daha?
Geminin kamera odası. Efendim?
Hayır, yapayım mı bir daha?
Hayır hayır gel hadi.
Niye?
Şimdi buradan gidelim bakalım.
Bu ne?
Burası geminin vanası.
Çevireyim.
Yangın söndürme.
Çevireyim mi?
Yangın söndürme musluğu.
Çevireyim mi?
Gel çevirme, o bir şey olmaz onu çevirmeyle. Bak. Aa, su akıyor, kapat. Geri kapat.
Açıyor mu?
<laughs> Gel, akıyormuş gerçekten, gel. Kapat gel. Tamam, kapandı.
Baba gerçek.
Gel bakalım, buradan devam ediyoruz, çıkıyoruz.
Baba gerçekmiş.
Evet. Gerçekten akıyormuş Vural Efe. <laughs> Buradan yukarı çıkıyoruz.
Baba o bu.
Evet, yangın söndürme musluğu. Buradan yukarı çıkıyoruz. Devam. Geminin bacası arkadaşlar. Bunlar da kurtarma botları. Oradan çıkma. Oradan değil. Buradan gideceğiz. Buradan, buradan, buradan.
Niye?
Buradan düz gideceğiz.
Ben burada.
Hayır, oradan değil. Buradan gideceğiz düz. Karşı tarafa geçeceğiz şimdi. Alttan da geri geleceğiz. Buradan, buradan. Vural Efe. Vural Efe buradan.
Tırmanmak istiyorum.
Sonra tırmanacaksın oraya, gel. Önce burayı, oraya sonra gel. Buradan gideceğiz. En son oraya tırmanacağız. Buradan aşağıya da ineceksin. Yavaş yavaş in bakalım merdivenlerden. Hadi.
Ben bu merdiven değil ki.
Hadi in, merdiven bu. Burada kaldım ben. İn aşağıya.
Aşağı ineceğiz anne. Orada şuraya çık.
Hadi bakalım.
Şurada girdi bir oda var ya.
Buradan devam gel. Burası kabin, kamerası ve yatak odası var. Arkadaşlar geminin. Vural Efe buraya gel. Buradan çıkıyoruz. Hadi.
Gel buraya. Tamam, gördüm ben buradan. Gel buradan.
Ben, anne ben öbür taraftan gelirdim.
Buradan devam ediyoruz.
Keşke Sonic olsaydı da. Hani yuvarlanabiliyor ya. Yuvarlak olarak oraya
Hadi buradan yukarı çık bakalım. Yukarı tarafa çıkalım. Çık buradan, tırman bakayım yukarıda ne var.
Aa, burada bodrum var.
Çık bakalım. Burada Türk bayrağı var. Geminin sancakları var.
Ne gidebiliyor muyuz?
Yukarı çık, aşağıya gireceğiz biz de. Çık. İşte bu.
Ya her yere tırmanıyorsun da oğlum, sanki anlıyorsun diye şuraya.
Hadi çık bakalım.
İnerken dikkat ediyoruz.
Gel dur. Buraya bak. Buraya bak Vural Efe. Orada dur, orada dur, gel.
Bu tuvaletim geldi.
Tamam, hemen lavaboya ineceğiz o zaman. Hadi buradan inelim. Yavaş ol, bekle.
Ama dikkat et bak, biri düşüyordu ha, ona göre.
Anne.
Arkadaşlar, Bandırma vapurunu geziyoruz. Sizlere de gezdiriyoruz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz like koyup abone olmayı unutmuyorsunuz. Gel buraya, girecek misin bu odaya? Gir bakalım. Yavaş, dikkat et. Buradan aşağıya doğru devam ediyor.
Nereye gidiyor ki?
İn bakayım, aşağıya doğru devam ediyor buradan.
Aşağısı nereye gidiyor?
İşte o senin inmeye çalıştığın yere buradan iniliyor. Oradan çıkacağız. İn bakalım buradan. Şimdi vapurun içine geldik. Dikkat et. Burada Ulu Önder Atatürk'ün fotoğrafları sergilenmiş. Hadi geç bakalım. Burada gerçek silahlar var bak.
Gerçek silah mı?
Evet.
Gerçek silah.
Evet. Buradan devam ediyoruz. Atatürk'ün vasiyetnamesi arkadaşlar. Hadi buradan dikkat et basamağa.
Baba böyle.
Evet. Hop, aferin. Burada da sergiler var arkadaşlar. Bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde öldüğünü gösteren ölüm raporu arkadaşlar. Doktorların yazdığı. Geliyorum.
İmzası baba senin.
Evet.
Senin silahın.
Evet.
Senin silahın.
Bu da Atatürk'ün orijinal beylik tabancası. Bu da Atatürk'ün orijinal tabancası. Bu da kıyafeti arkadaşlar.
Sen gitme. Sen bir gel. Sen gel. Gitmeden gitmiyorsun, kaybolursun. Gel.
Bu neymiş? Atatürk'ün nutku. Nutuk kitabı. Evet Vural Efe, buradan çıkabiliriz. Devam.
Evet çocuklar alsan götürsen buraya ne güzel değil mi?
Yukarı doğru devam.
Hadi yine çarptım ya.
Çıkıyoruz. Burada makine dairesi var geminin. Evet, tırmandık ve şimdi gemiden inme zamanımız geliyor.
Önce öne gidiyorum ben.
Hadi bakalım buradan in.
Yana mı?
Şimdi gemiden iniyoruz. Gel bakalım Vural Efe. Hadi buradan gel hemen.
Geleyim hemen.
Gel paşa. Dikkatli bir şekilde tutarak in.
Baba buradan
Oradan çıkış, buradan iniş geminin. Buradan iniyoruz. Gel bu tarafa gidiyoruz şimdi. Burada Atatürk'ün heykeli var, anıt var. Samsun yazısı. Bu taraftan Vural Efe. Burada on sekiz tane Türk bayrağı Atatürk'ün on sekiz silah arkadaşını temsil ediyor arkadaşlar. Buradan gel Vural Efe. Geminin orijinal hali burada. Kendisi burada geminin.
yirmi bir tane. Baba bayrak yirmi bir tane.
yirmi bir tane mi?
Baba bayrak yirmi bir.
Tamam, gel beni takip et hemen buradan. Hızlı gidiyoruz.
Su.
Buradan alacağız, gel. Geminin tüm hali burada arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Burası Bandırma Vapuru'nun olduğu bir müze diyelim.
Haydi gel bakalım. Arkadaşlar videomuza like koyup kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu harika gezimizi sizlerle paylaşıyoruz. Sizlere de gösteriyoruz. Biz çok eğlendik. İnşallah siz de eğlenirsiniz. O zaman ne diyoruz Vural Efe? Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de zili açın. Başka?
Abone olmayı da unutmayın.
Evet, unutmayın. O zaman ne diyoruz? Biz gidiyoruz. Gel.
Bay bay.
Hoşça kal.
O Icardi numarası.
Evet, senin formandan. Hadi otobüs bekliyor, gel. Çabuk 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 buradan çık çabuk.
O sevineceğim ne zaman gidecek?
Geçer o paşa, bir şey olmaz. Hadi buradan hemen çıkıyoruz, gel.
Oo, bunu görmüştüm.
Evet gel. Onu görmüştük. Evet, o gemiyi de gördük. Çıktık, gemide gezdik. O anıtı da gördük. Hadi gel bakalım. Vural Efe. O zaman ne diyoruz?
Minecraft.
Minecraft. Hoşça kal. Hadi. Çabuk gel.
Minecraft dondurması.
<laughs> Hadi gel. Hoşça kalın.
Minecraft dondurması alacağım.
Tamam, alacağız, bulacağız onu da. Hoşça kalın. Bay bay.
Şimdi mi götür?